Şuraya baksana Gökçe. Asker Tombiş'in evi şu kale gibi görünen yer olmalı.
Evet Gürol, baksana kocaman. Burayı nasıl yaptı hala aklım almıyor.
Gerçekten benim de aklım almıyor. Birisi girmesin diye büyük duvarlar yaptırmış asker tombiş evine. Vay canına, gerçekten de çok büyüleyici. Hadi bakalım içeriye girelim ve ondan sonra asker tombiş'i gizlice trolleyelim.
Var ya, çok eğlenceli olacak.
<laughs>
Hadi girelim o zaman.
Hadi gidelim bakalım. Aa, ama Gökçe kapıda askerler var. Asker tombiş'in askerleri kapıda onu bekliyor. İçeri nasıl gireceğiz?
Ö, İzin isteyelim. Nazikçe izin istersek belki içeri alırlar.
Aa evet, doğru söylüyorsun. Bence gidelim izin alalım. Güzel konuşursak bence bizi içeri alırlar. Hadi gel bakalım. Ee, merhaba, kolay gelsin. Biz asker Tombiş'in arkadaşlarıyız. İçeriye girmek istiyoruz. O yüzden sizden izin istiyoruz.
Maalesef efendim, asker olmadığınız için içeriye giremezsiniz. Dışarıdan bir sivil halkın içeri girmesi kesinlikle yasaktır. Asker Tombiş'in emri böyle.
Ha, yani içeriye giremeyiz. Tamamdır, kolay gelsin askerler size.
Of ya, olamaz Gürol. Ne yapacağız? Ben çok girmek istiyorum.
Merak etme Gökçe, bunun olacağını tabii ki de biliyordum. Öyle askeriye elin kolunu sallayarak giremezsin. Bak yanımda ne getirdim, asker kıyafetleri.
Vay canına Gürol, var ya sen çok akıllısın. Yaşasın.
Evet, şimdi bunları giyeceğiz ve ondan sonra içeriye bir asker gibi gireceğiz. Merak etme, bizi durdurmayacaklardır eminim ki. Hadi bakalım, sen şu kıyafetleri al. Ondan sonra ben de bunları giyeyim. Hadi bakalım şöyle giyelim şunu. Bunu giydik. Botumuzu giydik. Bir de pantolonumuzu. İşte oldu. Asker kıyafetlerini giydim. Gökçe sana bakayım. Vay canına, sen de bir asker olmuşsun.
Vay canına, sen de tam bir askere benziyorsun. Hadi tekrar izin alalım.
Hadi gel bakalım. Büyük ihtimalle şimdi bize sokacaklardır. Ama asker gibi konuş. Sakın kekeleme, tamam mı?
O, tamam tamam kekelemem, merak etme.
Hadi bakalım gidelim şöyle. Ee, merhaba, biz içeriye gireceğiz. Asker tombiş bizden yemek istedi. Ona yemek getirdik.
Tabii ki askerler, içeriye girebilirsiniz.
Teşekkürler. Hadi gel bakalım asker. Şöyle kapıyı kapatalım. <laughs> Gördün mü?
Başardık.
İçeriye girdik. Vay canına, asker tombiş'in evi burası olmalı. Ne kadar da büyüleyici ve ne kadar da güzel.
Evet Gürol, baksana kocaman gerçekten. Ee, e, ne yapacağız? Aa, olamaz çıktı. Gürol saklansak mı?
Aa, asker tombiş geldi. Gökçe ağacın arkasına saklan, yoksa bizi görür asker tombiş. Vay canına, şuna bak. Tombiş asker olmuş. Askeri kıyafetleri var. Gökçe gözükme gözükme, gel buraya gel, bizi görmesin.
Gözükmüyorum, ağacın arkasına saklandım. Aa, orada ne yapıyor öyle?
Bilmiyorum, etrafa bakıyor. Galiba bizden şüphelendi. Kameralardan görmüş olmasın bizi.
Yok ya, görse kesin askerlere emir verirdi. Ne yapalım, bence gizlice eve girelim.
Aa, evin içine girdi. Evet, bence de öyle yapalım. Hadi gel beni takip et. Bakalım acaba nerede? Camdan ilk önce bakmamız lazım. Şöyle bakalım bir camdan. Aa, Gökçe içeride durmuş, televizyon izliyor asker tombiş.
Evet, tamam o zaman. İçeri girmek için bir planın var mı?
Ehe, tabii ki de var. Benim adım Gürol. Her şekilde benim bir planım vardır. Bak, ellerimde küçülme aletleri var. Şimdi bu küçülme aletleriyle küçüleceğiz ve ondan sonra asker Tombiş'in evinin içine gizlice gireceğiz.
Vay canına Gürol, çok akıllısın. Hadi ver o zaman, küçüleyim hemen.
Tamamdır. Al bakalım. İlk önce bunu al. Küçüldükten sonra uçmaya ihtiyacın olacak. E, bu alet sayesinde havada uçabileceksin.
Tamamdır o zaman taktım. Evet.
Tamam, ben de takıyorum şöyle. Tamamdır, sırtıma taktım. Şimdi Gökçe, bu alet sayesinde küçüleceğim. Hadi bakalım, beni görebiliyor musun?
O! Gürol neredesin Gürol? O <unintelligible>
Aa, dikkat et, dikkat et. Aa, üstüme basacaksın. Buradayım, buradayım.
Vay canına Gürol, çok küçüksün, şu hâline bak. <chuckles>
<laughs> Küçücük oldum. Al bakalım Gökçe bu aleti, şimdi sen de küçül.
Tamamdır, hemen alıyorum ve bir iki üç. <chuckles>
Aa, sen de küçücük oldun. Baksana şu an bir karınca gibi. Yani o kadar küçüğüz. Şimdi beni takip et Gökçe. Bak, elimde minik kazma var. Şimdi bu minik kazmayla burayı kazacağım ve içeriye gireceğiz. Hadi bakalım o zaman kazmaya başlayalım. Şöyle, şöyle. Aa, birazcık bu zorlayıcı olacak Gökçe ya. Duvarları bayağı bir kalın yapmış.
Evet ama olsun yaparız.
Tamam, ben kazmaya devam ediyorum o zaman şöyle. Kazalım bakalım şöyle. Kazalım, kazalım. Of, bir türlü bitmedi Gökçe bu ya.
Tamam Gürol, az daha dayan lütfen. Bak olacak, eminim olacak.
Tamam tamam tamam, yapıyorum işte, yapıyorum işte. Ama heh, işte oldu.
<gasps>
<laughs> İçerideyiz Gökçe.
Vay! Gürol şuraya bak, kocaman bir ev burası.
Evet, gerçekten de çok büyük bir evmiş, şuna bak. Üst katı bile var. Ev iki katlı. Hiç hayatımda iki katlı bir yeri görmemiştim.
Ben de görmedim. Olamaz, saklan saklan.
Aa, asker tombiş geliyor. Gözükme sakın Gökçe. Az kalsın bizi görecekti ve ayağıyla ezecekti bizi.
Evet gerçekten o ne kadar garip olmuş öyle. Hadi gel biraz onu inceleyelim.
Hadi gidip inceleyelim onu bakalım. Ne yapıyordu o?
Oh vallahi ya ne güzel. O portakalımı da yedim. Eh, gideyim birazcık televizyon izleyeyim. Ondan sonra şu hazırladığım hamburgeri yiyeceğim. İlk önce filmimi bulmam lazım. <laughs>
Aa, gördün mü?
Gürol film seçip sonra da hamburger yiyecekmiş. Hamburgere bir şeyler mi yapsak?
Aa evet, çok mantıklı. Hadi gel bakalım. Tombiş'in hazırladığı hamburger burada. Ee, Tombiş içeriye duyduğum kadarıyla film seçmeye gitti. Filmini seçtikten sonra bu hamburgeri yiyecek. O yüzden hızlı olmamız lazım Gökçe. Acı biber bulalım. Bu hamburgerin içine acı biber atarsak asker Tombiş'in ağzı yanacaktır.
A Dur ama acı biber atmadan önce hayatımda hiç bu kadar büyük hamburger görmedim.
<laughs>
Çok lezzetli.
Tadı güzel mi?
Hı hı, tadına bakmalısın.
Ama ben de bir tadına bakayım bir. Nyam, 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 nyam. Hmm. Hayatımda yediğim en iyi hamburger. Şuna baksana, küçük olduğumuz için hamburger devasa geliyor. Hamburger köftesi dolu dolu.
Evet, çok güzel.
Bayağı güzel bir et. Nyam, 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 nyam. Alamıyorum kendimi.
Gürol tamam ya, dur fazla yeme, eee, belli olacak. Hadi acı biberi bulmaya koyulalım.
Tamam, acı biber nerede olabilir? Ee, burada tuz var. Ee, burada baharatlar, portakal. Ee, dolaplara bir bakabilir misin? Orada acı biber görebiliyor musun?
Bakıyorum ama dolapların içi hepsi boş Gürol.
Dolaplarda bulamadıysan o zaman bu acı biber nerede ki? Ee, şöyle bir buzdolabına bakalım. Ee, burada yok. Bir de şu buzdolabına bakalım. Aha, evet buldum.
Yaşasın, işte bu.
Hadi gel bakalım. Şimdi bu acı biberi o zaman bu hamburgerin içine atıyorum Gökçe. Patatesleri de atacağım. Ağzı yansın. Ay çok acı biber gibi duruyor ya. Kıpkırmızı biber valla. Neyse.
Evet, Afrika biberine benziyor resmen. Afrika acısı. <chuckles>
Evet, Afrika biberi. <laughs> Çok acıdır bu biber ha. Şöyle atalım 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 atalım. Oh, bol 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 atıyorum Gökçe içine. İyice yesin de bakalım ağzı yansın asker tombiş'in.
O! Gürol biraz fazla mı attın? Ağzı aşırı yanacak. <chuckles>
Ee, yok ya, bence değil. Ben zaten acı yemeyi de severim.
Uy karnım kaşındı vallahi, çok acıktım ya. Neyse gideyim şöyle bir hamburgerimi yiyeyim.
Olamaz.
Aa, asker tombiş geliyor Gökçe, hemen kaçmalıyız.
Tamam geldim işte buradayım. Arkana saklandım.
Aa, yemeğe geldi.
Nyam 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 nyam. Oo, çok acıktım vallahi ya, çok acıktım. Nyam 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 nyam. Ne? Ne? Vay, yanıyorum. Bu bu bir hamburger neden bu kadar acı? Ulan yendi ağzım yandı. Vay!
<laughs> Gördün mü Gökçe? Ağzı nasıl dayandı?
A, ağzına su tutuyor.
Ne sönmüyorum. Ben havuza atlayacağım. Havuza atlayacağım, ağzım yandı ulan.
A, a!
<laughs>
Havuza atlıyor Gürol havuza gitti. <chuckles>
Evet, dışarıya çıktı Gökçe, onu takip edelim. Oha, şuna baksana Gökçe, musluğu buraya getirdim, getirmiş.
Vay canına şuna bak o kadar mı yandı? <chuckles> Ne yapıyor acaba şimdi?
Gel bakalım, nerede bu ya acaba? Dışarıya gitti Gökçe. Aa, şuna bak. <laughs> Göle atlamış Gökçe.
A, evet görüyorum Gürol baksana şuna anca acısı öyle diner. <chuckles>
Ule, ule ağzım yanıyor. Çok kötü hala yanıyor ağzım. Sön diyemiyorum ağzımı.
<laughs> Ben sana söylemiştim Gökçe. Biber çok acı diye. Çünkü halinden anladım ya. Biber kıpkırmızıydı. Biber o kadar kırmızı olmaz.
Evet, kokusu bile acıydı resmen çok kötüydü. A, söndü galiba baksana.
Ule, bir türlü sönmüyor ya bu biber. Acısı sönmüyor. Ha, biraz daha suyun içine duracağım. Ha, ağzımı açacağım suyun içine valla. Bütün suyu içeceğim şimdi.
Oha ya, bütün suyu içmeye çalışıyor tombiş. O kadar yanmış Gökçe.
Evet, biraz i acı biberi fazla koyduk galiba. <chuckles>
Benim aklıma ama bir fikir geldi. Bak elimde ne var? Çiş kovası.
A!
Eee, onu ne yapacağız?
Şimdi bu çiş kovasını başından aşağıya dökeceğim. Aa, nereden buldun diye sorma. E, çişim içine yapmıştım. Çok sıkışmıştım ya.
Allah seni kahretmesin. Iy, zaten iğrenç kokuyor Gürol ya. Üf.
<laughs> Tamam, hadi gel şimdi. Şimdi gidelim şöyle yavaş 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 gidelim ve Tombiş'in üstüne çişi dökelim şöyle. Hoppa.
O ne?
Allah!
Hey çiş oldu, bu ne lan?
<laughs> Görüyor musun Gökçe? Her yeri çiş oldu.
Gürol görüyorum, havaya uçtum o yüzden. Ay çok kötü koktu be.
Ulan çıldıracağım gerçekten, vallahi kafayı yiyeceğim. Ya sabahtan beri bir şey oluyor bana, bir şeyler oluyor ya. Ha, e, demin çiş diye düştüm he. E, acı biber de yedim. Ha, sinirlenmeye başladım ben. Yeter be, ne oluyor be? Ben gideceğim. Evime gidiyorum ben. Gizli odama gideceğim ve orada oyun oynayacağım. Yeter vallahi sıkıldım. Sabahtan beri başıma bir sürü kötülük geliyor.
Ne dedi o?
Aa.
Ne dedi Gürol? Gizli oda mı dedi?
Evet Gökçe, gizli oda dedi.
Aa, ama orası da neresi? Onu takip mi etsek?
Bence de takip edelim onu. Onu gizli odasına trolleyebiliriz. Gizli odamda oyun oynayacağım falan dedi. Allah Allah, merak ettim. Hadi gel gidip ona bakalım.
Hadi gidelim.
Aa, kapıyı kapatmış. Ama bizim burada hala deliğimiz var. Buradan girebiliriz. Hadi gel bakalım.
Tamam geldim.
Girelim şöyle. Ee, nerede bu? Ee, nereye gitti bu ya?
Tombiş nerede acaba ya bu? E, mutfakta yok Gürol. Mutfak bomboş.
Ee, mutfak boş. Ee, bir de salona bak bakalım. Salondadır belki. Nerede olacak ki?
Ee, bak bakalım.
Ee, burada da yok. Allah Allah. Ee, bir de üst kat var Gökçe. Üst kata gidip bakalım mı? Belki oradadır.
Tamam bakalım ama dikkatli olalım. Yukarıdan uç birazcık.
Tamam tamam, yukarıdan uçuyorum. Şöyle bakalım. Dikkatli ol Gökçe, bizi görmesin. Hadi bakalım şöyle. Ee, burada da yok. Ee, burada bunun bilgisayarı var ama kendisi yok Gökçe.
E, evet, e, gizli odam dedi ama Gürol. Gizli odası burası olması çok garip olurdu zaten.
Evet, gizli odası burası olması. Aa, bir dakika, galiba buldum. Gizli oda burası Gökçe bak. Burada bir yer var.
Aa, evet.
Açalım kapıyı. Vay canına, burası balkonu. Buradan her yeri görebiliyor asker tombiş. Ama Gökçe burada da tombiş yok ya. Nereye gitti bu çocuk?
Gürol ben de bilmiyorum. Burada da yok. Gizli odası dedi. Evin içinden kayboldu. Evde başka oda da yok.
Evet, başka bir gördüğüm benim oda yok yani. Kapısı da yok bir yerin. Allah Allah. Anlamadım gerçekten. Gizli bir oda dedi ama bilgisayarı oradaydı Tombiş'in. Burada ben bir şey göremiyorum Gökçe. Gerçekten kafayı yemek üzereyim. Nereye gitti bu? Yer yarıldı, içine mi girdi yoksa bu çocuk?
Ya bilmiyorum bilmiyorum. Çok garip Gürol. Ben de anlamadım nerede olduğunu. Ee, acaba buralarda gizli kapı falan mı var ya? Ne diyorsun?
Ee, bence yoktur ya. Onu o kadar da akıl edemez Gökçe.
Ya bilmiyorum. Aa, olamaz.
Ha?
Neredeyim ben? Ha?
Aa Gökçe, Gökçe iyi misin? Neredesin Gökçe?
Gürol, Gürol, Gürol o kitapların içinden içeri gir.
Kitaplığın içine içeriye mi gireyim? Nasıl yani?
Sana gir dedim, gir dedim. O bir kitaplık değil.
Tamam, giriyorum. O- Oha bir dakika.
Bu da ne? Burada gizli kapı varmış gerçekten Gökçe.
Gürol evet yukarıdayım. Bak gizli bir kapı varmış. Demek bizi kandırdı.
Vay canına. Burada harbiden gizli bir kapı varmış be. Bir dakika. Buradan demek ki böyle yapınca buradan böyle geçiyorsun. Kimse görmesin diye gizli yer yapmış buraya asker tombiş.
Oo, çok akıllıca Gürol, çok akıllıca.
Gökçe buradan bir yere doğru gidiyor burası. Bence gitmeliyiz. Ne diyorsun?
Bence kesin gitmeliyiz. Nerede ne yapıyor merak ediyorum.
Tamam gel, dikkatli ol, dikkatli ol. Ee, bence buraları büyük olup geçmemiz lazım. Çünkü küçük olduğumuz için sarmaşıklara çok yakalanıp duruyoruz. O yüzden şöyle ben büyüdüm Gökçe. Hadi al bakalım, sen de al bunu, sen de büyü.
Tamamdır, alıyorum hemen şöyle.
Tamam sonunu al, ben de ilerlemeye devam ediyorum. Vay canına, burada örümcek ağları falan var. Gizli bir yer, gizli bir geçit. Acaba nereye gidecek çok merak ettim. Hadi gel şöyle gidelim.
Geliyorum geliyorum.
Vay. Şuraya baksana. Hala gidiyorum Gökçe. Hayır, örümcek ağına yakalandım. Dikkat et.
Tamam tamam dikkatli geçiyorum. Buradan zıplayacağız. Aa, aa, olamaz olamaz.
Aa Gökçe örümcek ağına yakalandın. Tamam seni kurtaracağım. Heh, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim iyiyim. Dikkatli olmamız lazım.
<laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi o zaman buradan gideceğiz. Oo Gökçe bir sıkıntımız var.
Ee, sıkıntı mı? Ne? Bir dakika. Ay, a, a, olamaz. Bu çok büyük sıkıntı hem de.
Evet gerçekten de çok büyük bir sıkıntı. Burada lav parkuru var. Aa bak karşıda iki, bir tane kapı var. Hem de iki tane kapı var. Galiba gizli odası or- orada olması lazım onun.
Evet, gizli odası orası olmalı. Ama parkuru geçmemiz lazım.
Tamam ilk önce önden ben gidiyorum. Sen benim arkamdan gel. Dikkatli ol. Ah! Az kalsın lava düşüyordum. Çok dikkatli ol. Ayağın kayabiliyor. Şöyle.
Tamam tamam.
Aa, şöyle. Tamam. Sonra buraya atladık. Sonra buradan da buraya. Ee, Gökçe geliyor musun? Arkamda mısın?
Geliyorum geliyorum. Bak merdivendeyim. Hoppa.
Tamam. İşte oldu. Hop ben de buraya atladım. Sonra buraya atlayacağım. Sonra buraya. Sonra hop buraya. <laughs>
Hoppa geldim, arkandayım.
Aa, hayır bir dakika ya. Burada iki kapı var. Bir burada oda var. Bir de burada oda var. Acaba hangisinde?
Bu ne ya? Adamla bir türlü uyuyamıyorsunuz oğlum.
Bilmiyorum ki.
Düzgün oynasınız şu oyunu ya. O kadar askersiniz bir de. Düzgün oynayın ya. Bu adamı vuy, adamı vuy.
Aa, buradan ses geliyor Gökçe. Şu, tam da şu odadan.
O zaman bu odaya mı girmeliyiz sence?
Evet evet buraya girmemiz lazım Gökçe. Ama asker tombiş gerçekten de içeride mi bir kontrol edelim. Eğer içerideyse kapıyı onun üstüne kapatacağız ve kilitleyeceğiz onu içeriye.
Aa tamam tamam Gürol, hadi o zaman kontrol edelim.
Tamam bir kontrol edelim, gerçekten de içeride mi? Aa evet bak o asker tombiş oyun oynuyor.
Bu ne? Oğlum ya kaybettim oyunu sizin yüzünüzden ya. Bir şey oynamayı bilmiyorsunuz valla. Ezikler sizi.
Aa sinirlendi.
Demek ki gizli odası burasıymış Gürol. Tombiş.
Tombiş babacığım çık dışarıya oynayalım.
Bu ne, siz buraya nereden geldiniz?
Tombiş babacığım.
Ah geliyor, hemen kapıyı kilitleyelim. Kilitledim.
Ulan kapıyı açın çabuk, kapıyı açın. Beni buraya kilitlediniz.
Açmayız ki.
Bunun cezası ne demek biliyorsunuz mu? Komutanı içeriye kilitlediniz. Gelin ya buraya.
Haha.
Tombiş, onun cezasını bilmiyorum ama üstüne çiş döküp yemeğine de acı biber koymanın cezası ne acaba?
Ulan demek ki koyan sizdiniz. Ben trolllediniz. Ulan askerler askerler.
Ha?
Aa, aa, alarm çalıyor Gökçe, olamaz. Askerlere haber verdi bu.
Oo, bunu akıl edemedik. Ne yapacağız şimdi?
Aa, burada bir tane kapı var. Çıkış galiba. Aa, bir dakika Gökçe. Şuraya baksana. Burada aa, silahlar var.
Silahlar mı? Al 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 hemen bir tanesini al. Askerler gelirse savaşırız.
Tamam tamam, ben silahımı aldım. Ee, bir de sen de silah al bakalım.
Aldım. Evet işte silahım burada.
Ee, tamam ben de bunu da aldım Gökçe. Ben de bunu da aldım. Hadi hemen buradan kaçalım. E peki burada kapı nerede? Buradan nasıl çıkacağız biz? Olamaz, yine alarmlar başladı ya.
Gürol az önce gizli bir geçit vardı. Kesin burada da var. Kesin diyorum.
Aa bir dakika Gökçe, buraya gelsene bir. Şunu... Aa, burada gizli kapı varmış.
Oo, vay canına. İnanılmaz iyi Gürol bu.
Aha, kaçtık kaçtık. <laughs> Buradan kaçtık.
Kaçtık kaçtık.
Aa, olamaz.
İşte orada, yakalayın onları.
Oo.
Kaçak var, kaçak.
Olamaz Gökçe. Savaşmamız lazım. Onları öldür.
Tamam tamam. Savaşıyoruz savaşıyoruz. Bekle hepsinin işini bitireceğim hepsinin.
Aa, olamaz, bunların sayıları çok yüksek. Mermim bitti. Ee, diğer silahım da var. O zaman siz diğer silahımla işinizi bitiririm. Gelin bakalım buraya askerler.
Olamaz.
Olamaz Gürol.
Gelin buraya. Kaçak, kaçağı yakalayın. Kaçağı yakalayın. Asker Tombiş'i kilitledi.
Olamaz. Olamaz. Ah, alın bakalım.
Iı, al bakalım sana dedim sana. Al dedim sana.
Alın bakalım.
Sen de al sen de al.
Alın bakalım. Oh tamamdır Gökçe. Hepsinin işini bitirdik. Bir tane bile asker Tombiş'in askerinden kalmadı.
İşte bu artık özgürüz.
Hadi bakalım. Hemen buradan kaçalım, gel. Burada çıkış var. Yuppi, yaşasın. Asker Tombiş'in evinden çıkmayı başardık.
Yaşasın.
<laughs>
İyi iş çıkarttık.
Aynen öyle. Neyse bakalım canım alem. O zaman biz arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün asker Tombiş'in evine gizlice girdik ve onu trollemeye başardık. Ve en sonunda onu cezalandırdık ve bir odaya kilitledik arkadaşlar. Ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın arkadaşlar. Tıkla tıkla. Solda ve sağda çıkan videoları mükemmel videolar. Onları tıklayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.